Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala kulubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse bugün sizlere şeytan aleyhi naleden bahsedeceğiz. Allah'ın naleti onun üzerine olsun. Çünkü o insanların atası Adem babamızı, Havva anamızı yemin ederek cennetten attırdı. O Adem babamıza secde kılmadı, kibir eyledi. O Adem babamızın vücuduna tükürdü, göbeğin oluşmasına sebep oldu. Şeytanı aleyhilale Adem babamızın yaratılmışından belli, Adem babamıza ve Adem oğulları bizlere düşman. Ayetlerle, hadislerle sabit. Ayetleri ve hadisleri size anlatmayacağız. Şeytan aleyhilalenin düşmanlıklarından bazılarından bahsedeceğiz. Zira ayetleri hepimiz biliyoruz, hadisleri hepimiz biliyoruz. Şeytan-ı aleyhilalenin Adem babamıza düşman oluşunun bir sebebi de şudur ki, Allahu Teala şeytanı aleyhilale ile Adem babamızı yeryüzüne indirdi. Haydi yarışın dedi. İmam-ı Gazali Hazretleri anlatıyor. Birinci babda ikisi de ibadet ederek abid oldular. İkinci katta ikisi de ibadetlerini zikre döndürerek zahid oldular. Üçüncü kata çıktıklarında ikisi de arif oldu. Dördüncü kata çıktıklarında ikisi de veli oldu. Beşinci kata çıktıklarında ikisi de el-hezer oldu. Altıncı kata çıktıklarında ikisi de naki oldu. Yedinci kata çıktılar Allahu Teala'nın huzuruna. Allah sordu. Sen kimsin dedi şeytan aleyhilaneye. Dedi tanımadın mı ya Rabbi, ben senin yarattığın iblis. Allahu Teala defol huzurumdan diye kovdu. Adem babamıza sordu. Sen kimsin? Adem babamız da buyurdu ki ben senin yarattığın kulunum ya Rabbi.
Tabii ki şeytan düşman olacaktır. Adem babamızın kulluğunu kabul eden Allahu Teala ona bütün güzellikleri verdi. İlk peygamber kıldı, ilk halife kıldı kendine. Yeryüzüne yerince de düşmanlığı şeytana aleyhi lanenin devam etti. Zira birbirlerine düşman olarak yendirmişti Allahu Teala Hazretleri. Ya andolsun ki yolda oturacağım, sana gelenleri azdıracağım diye Allahu Teala'ya vaat etti. Ben ve evlatlarım sizi korkutacak. Açlık ile korkutacak. Vesveseyle korkutacak. Ama Allahu Teala kullarım onların vesveselerinden korkma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeytan size vesvese vesvese verecektir, verecektir. Sorularla içinizden soru sorduracaktır. En sonunda Allah'ı kim yarattı dedirtecektir. İşte o zaman Euzubillahimineşşeytanirracim diye. Sevgili kardeşler, tasavvuf-u aliyede bizler de yol yürürken şeytana aleyhi laneye uğradık. Yolda yürürken, dergahtan çıkıp eve gelirken daha doğrusu, şeytana aleyhi lane fil gibi uzun bir hortumuyla mideme burnunu sokuyor. Ben de sol elimle şöyle iteliyorum girmesin diye. Bu ısrar edince soruyorum şeytan aleyhi laneye. Niye sen mideme burnunu sokuyorsun? Diyor ki çok yedin ya, bana yer açıldı. Bir bakıyorum hortumu burnumda. Ne işin var hortumun burnuma sokmuşsun diyorum. Diyor ki sen falan yere gözün baktı ya. Ya gözümüzün baktığından fırsat bulup burnunu sokuyor midemize. Elhamdülillah kalbimize sokmuyor ama midemize üflüyor. Sonra aşıklıkta zikrediyoruz. Biz badeli aşığız. Elhamdülillah bal, süt, su ve şarap içmişiz. Buna şeyhimiz şahittir, kardeşlerimiz de şahittir. Bir gün zikrediyorum. Zikir halkasında beyaz bir ayran veriyorlar. Ben de alıp içiyorum. Bir, iki, üç. Şeyhimiz Dursun Baba Hazretleri Erzurum'a gelmişti. Zikir halkasında yine böyle bir şey olunca dedi ki Engin Efendi ne yapıyorsun?
Nedir içtiğin? Dedim efendim ayran veriyorlar, iç diyorlar. Dedi ne ayranı oğlum, şeytan işiyor sana veriyor, sen de içiyorsun, niye besmele çekmiyorsun? Bir daha böyle olunca besmele çek. Peki efendim dedim. Bir daha zikir halkasında öyle bir şey gördüğümde besmele çektim. Ve şeytanı aleyhi lane kayboldu. Ne bilelim? Mürşid olmasa, mürşid uyarmasa biz ne bilelim? Manada ayran verilince besmele çekmeyi. Zira biz manada verileni içmişiz. Elhamdülillah sonradan besmeleyle tabii ki içtik. Ne verseler besmele çekeriz. Piri görsek bile besmele çekeriz. Zira şeytana aleyhi lane her sirette geliyor. Allah ona bir imkan vermiş. İnsanın kanında dolaşıyor. Damarlarında dolaşıyor. Açlık ile şeytanın yollarını daraltın hadisi şerifi var. Esnerken ağzını sağ elinin içiyle ya da sol elinin tersiyle kapatmazsan şeytan aleyhinane bir küçük balasını atıyor, vesvese verdiriyor. Yemeğe besmele ile başlamazsan şeytanı aleyhilale de seninle beraber yiyor. Evine girerken selam vermezsen, besmele ile girmezsen şeytan aleyhilale de seninle beraber giriyor. Ya ben şeytanı kovarım, şeytanı döverim, ne mümkün. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri efendim mürşidim şöyle buyurmuştu. Şeytanı aleyhilaleyi gördüm ve yakaladım. Dedim iyi yakaladım seni. Şimdi seni ben öldüreyim de ümmeti Muhammed kurtulsun. Diyor bir anda toz duman oldu, kayboldu. Elimlerimin arasından uçtu. Az ileriye gitti. Dedi ki ey Muhammed Ali, senden evvel niceler öldürmeye kalktı ama hiç kimse bana bir şey yapamadı. Çünkü ben kıyamete kadar mühletliyim efendi dedi. Ama Allah'ın muhafaza ettikleri müstesna onlara dokunamaz. Kimdir o muhafaza ettikleri? İnne lil müttakîne mefezen. Müttakilerdir. Takva sahibinin üst kademesi, ittakunun üst kademesi müttakilerdir. Onlar ne yapar? Helal belli, haram belli, şüpheli şeylerden sakınırlar. Onlara şeytan aleyhilale yaklaşamaz. Onlar Allah muhafazası altında.
Tabi şeytanı aleyhilalenin evliyaya da gelip oyun oynadığı görülmüştür. Mesela Beyazid İbni Bestami Hazretleri tavaftan çıkarken Kabe'nin kapısında şeytan aleyhilaleyi görür. Koluna yurarları takmıştır. Hayırdır, ne işin var burada der. Der ki benimkinler içeride de onlar çıkınca yuralı vurup bineceğim. Şeytan aleyhinane bende var mıyım içinde dediğinde o Beyazıt ben sana yurarsız bile binerim demiş. Beyazid-i Bestami Hazretleri tabi hayret etmiş, yola gelmiş. Tam Bistam'a gireceği zaman orada bir küçük dere akıyormuş. Yan tarafta bir ihtiyar seslenmiş. Kim var orada? Demiş efendim ben Beyazıt. Demiş ben ihtiyar bir adamım, burada su sesi duydum, şu karşı köye gideceğim ama su çok mudur, az mıdır bilemiyorum, derin midir, köprüsü var mıdır, yok mudur, kör adamım göremiyorum. Delikanlı bana yardım eder misin şu karşıya geçeyim? Hay hay efendim. Delikanlı ne yapar? Alır bunu sırtına, dereyi karşıya geçirince kulağına şöyle der. Ey Beyazıt, ben sana demedim mi? Sana yularsız da binerim. Hazreti Ali Efendimiz'i namaza giderken geciktirmedi mi önüne ihtiyar olarak düşüp ağır ağır gitti. O da geçmek istemedi. Ne oyunları var. Yine bir adam sabah namazına gitmek için yoldan çıktı. Ayağı çamurda kayıp düştü. Geri döndü, üzerini değişti. Bir daha o karanlık sokaktan giderken yine kayıp düştü. Bir daha geri döndü, üzerini değişti, giderken birisi geldi. Elinde bir fener. Beni takip et dedi. Takip edince dedi sen kimsin? Dedi ki ben şeytanı aleyhi laneyim. Niye bana yardım ediyorsun? Birinci düştüğünde Allahu Teala Hazretleri seni affetti. İkinci düştüğünde seni sevenleri ve senin sevdiklerini affetti. Korktum ki üçüncü düşüşünde bütün ümmeti affeder de onun için sana yardım ediyor. Bak şuna. Şeytan aleyhilale her zaman yalan söylemez. Hayırla da insanı kandırır. Allah'ın affına sığındırarak şeytan sizi kandırmasın ayeti vardır. Değil mi? İsmail Aleyhisselam'a gelip demedi mi? Ey İsmail, baban seni kesmeye götürüyor. Doğru mu söylemişti? Doğru söylemişti. Zekeriya Aleyhisselam'ın ağaçtaki yerini kim söyledi?
Yine şeytan aleyhilale. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Sevir mağarasındaki durumunu şeytan aleyhilale onlara söylemedi mi? Geldi dedi ki bak burada güvercin var ama siz bakmayın, içerideler. Örümcek ağını görmeyin, içerideler. Bakın iyice. Onlar dediler ki böyle bir şey olsa güvercin uçar, örümcek ağı yırtılır. O dedi ki siz onlara aldanmayın, Muhammed'le Ebu Bekir içeride. Böyle ısrar edince oradaki şahıslar dedi ki bir daha işimize karışırsan seni öldürürüz. Sonra sen kimsin bizim yanımızda duruyorsun? Deyince gitti. Doğru söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelince de doğru söylemedi mi Muhittin Arabi'nin yazdığı şeytan aleyhilalenin hilelerinde? Açın okuyun kardeşim. Bu öyle bir merettir ki besmele çekmesen cima halindeki insanlar besmele cimaya yatağa girerken veya cimaya başlarken besmele çekmezse şeytan aleyhilale onlardan önce ilişkiye girer. Hanımına sahip olur. Doğan çocuk ona tabi olur. Her şeye karışıyor. Besmelesiz her şeye karışıyor. Mesela bir insan banyo yapacağı yere küçük abdestini yapsa, banyo yaptığı yere şeytan aleyhilale ona vesvese verir. Şeytan aleyhilale uşaklarını topladı. Dedi ki gelin bakalım kimler ne yaptı. Her biri bir şey söyledi. Ya dedi onlar zaten sıradan işler. Bir tanesi dedi ki babacığım ben bugün yeni bir icat buldum. Ne buldun? Babacığım ayakta işeyen erkeklerin önüne tahta tutuyorum. Onlar görmüyorlar ama o tahtadan sıçrayan idrar onların üzerine yapışıyor. Şeytani aleyhilale gel seni bir gözlerinden öpüm dedi oğluna. Ayakta işemenin mekruh olduğunu biliyoruz. Kabir azabının da idrardan olacağını biliyoruz. O zaman uyanmalıyız. Şeytanı aleyhilale peygamberlere de geldi. Hazreti İsa Ruhullah'a da geldi. Dedi ey Resul İsa Ruhullah, Allahu Teala seni çok seviyor.
Sen Allah'ın sadık kulusun. Hele şu uçurumdan atla bakayım, Allahu Teala seni kurtaracak mı? Ona o kadar güveniyor musun? Hazreti İsa Ruhullah ey malun dedi. Allah kulunu imtihan eder, kul Allah'ı imtihan etmez. Ya. Rahip Bahisa vardır. Onu nasıl aldattı? Bunu da anlatmak istiyorum. Rahip Bahisa ibadet eden bir insanıydı. Hiç kimseyle de görüşmezdi. Şeytan aleyhilale bir gün bu kapıyı ele aldı. Vurdu, vurdu, vurdu günlerce. En sonunda açtı. Ne diyorsun dedi. O hiçbir şey demeden hemen namaza durdu. Rahip Bahisa bu sefer bunu seyretti. Günlerce yemeden içmeden namaz kılıyor. Ya hele bir dur, derdin nedir? Yok duramam, ben bir günah işledim, ibadet etmem lazım, Allah'tan affım lazım vesaire. Neyse durduruyor. Diyor ki günahın nedir? Diyor ki ben içki içtim. Hanıma gittim. Hanımın kocası da efendim bana karşı gelince vurup öldürdüm. Allahu Teala beni affetsin diye ibadet ediyorum. Ve nitekim Rahip Bahisa'yı kandırır. Onu içki içirir. Tabi kıssa biraz uzun da ben hemen kısaltayım, sonuca gelmek istiyorum. Ona içki içirir. Kadına sarkıntılık yaptırır. Kadının kocası karşı gelince öldürür ve nitekim Rahip Bahisa idam sehpasına çıkmıştır. Abid olan kulu azdırdı. İçki kötülüklerin anasıdır. Buyurur ya, işte oradan azdırdı. Neyse Rahip Bahisa'nın boğazına ipi geçirdiler, şeytan aleyhilale geldi. Ben seni kurtarır, buradan kurtarırım dedi. Nasıl kurtarırsın dedi. Sen dedi bana secde et, kurtarırım. Ben sana nasıl secde edeyim, boynumda ip var dedi. Dedi sen şöyle gözlerin yum, hafif kafanı önüne eğ, ben anlarım. O da onu yapınca cellat ayağına vurdu. Rahip Bahisa şeytana secde olarak, secde kılarak gitti. Azılı bir düşmandır. Ben Ayetel Kürsü okuyorum, şeytan bana yaklaşmaz. Ben Yasin okuyorum. Efendi kardeş, sohbetin başında söyledim. O da Allah'a ulaştı. Sen bir Yasin okurken o sana kırk Yasin okur. Sen bir Ayetel Kürsü okumadan o sana kırk tane Ayetel Kürsü okur. Peki ya ne kurtarır? Ruh, ruh, ruh. Ruh sahibi olacaksın ki şeytanın hilelerinden kurtarasın. Rabıtan kuvvetli olacak ki ondan kurtarasın. Müttaki olacaksın, naim cennetlerinde dolaşacaksın ki ondan kurtarasın kardeşim.
Zikri daim olacaksın. Salavatın kuvvetli olacak. Salih insanlarla oturacaksın. Muhabbetli insanlarla dolaşacaksın. Avam insanlardan uzak duracaksın. Cahil insanlara karışmayacaksın. Pazar yerlerinde dolaşmayacaksın. Sokak başlarında oturmayacaksın. Kadınların arasında çok bulunmayacaksın. Dünyaya gereğinden fazla meyildar olmayacaksın ki şeytan aleyhilale'den uzak durasın. Bu saydıklarım müritler için geçerlidir. Mürşide tabi olanlar için geçerlidir. Mürşide tabi olmayan hiç kimse şeytanın şerrinden, şeytanın hilelerinden kurtaramaz. Mümkün değildir. Ehlullah buyurmuştur ki, bir adam ilim okudu ve köyüne dönüyordu. Çoban dedi ki, ey efendi, bu kadar ilim okudun da sana bir soru sorayım. Şeytan aleyhilale karşına çıksa ne yaparsın? Dedi ki, mücadele ederim. Dedi ki, olmadı efendi. İki yıl bana yardımcılık yap, ben sana bu ilmi öğreteyim. Adam iki yıl çobana yardımcılık yaptı. İki yıl sonra şöyle dedi çoban ona. Çobanın köpeği seni kapsa köpekte mi boğuşursun, çobanla mı seslenirsin? Dedi ki efendim ben insanım, niye köpekle boğuşayım, çobana seslenirim. Niye? Çoban der ki köpeğine söz geçirir. Çoban köpeğine söz geçirir. Hoş der, o da susar. Evet evladım der. İşte şeytanı aleyhilale mürşidin köpeği hükmündedir. O sana saldırdığı zaman sen şeyhine sığındın mı? O sana artık dokunamaz. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Bir de ölüm anında vardır ki şeytan aleyhilale gelir. İşte o susuzlu halde su sunar, annesinin kismetinde görünür, babasının kismetinde görünür, sevdiğinin kismetinde görünür, mevzuyu biliyorsunuz. Ama ve lakin mürşidi yoksa böyle, mürşidi olursa şeytanı aleyhilale gelemez. Mürşit müridinin sağında durur. Eceli gelen müridinin sağında durur. Azrail aleyhisselam gelip canı aldığı zaman mürşidine verir. Mürşit de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o canı ruhu götürür. O da livayı hem sancağın altına koyar. Eğer şeyhi yoksa aldığı ruhu şeytanı aleyhilaneye verir.
Velev ki kardeşlerim her ruh da şeytana verilecek kadar büyük değildir ha. Bazı ruhları şeytan aleyhilale bile almaz. Onlar da sivrisinek gibi, kara sinek gibi bakarsın mezarının başında sinek dönüyor. Vız vız vız. Şeytan bile sahip çıkmamış. Bu nasıl bir ruh? Bu nasıl bir ceset? Ya tasavvufu bilmeyen insanlar şeriatın özünü anlayamazlar kardeşim. Tasavvufu olmayan alimler bidat doğurur. Akılları idrak etmez. Aşkları yetmez. Tasavvuf aklın bittiği yer, aşkın tükendiği yerden ibarettir. Hal ehli gerekir, kalile olmaz. Söylemlerle değil, yaşantıyla olur. Şeytan aleyhilalenin şerrinden, onun şerli insanların şerrinden, onun vesvese verdiği insanların şerrinden, kadınların şerrinden, şerli kadınların şerrinden Allah'a sığınırız. Şeytana aleyhilale'den muhafaza olmak için size iki şey söyleyeyim sevgili kardeşlerim. Her kim ki abdestli gezerse şeytana aleyhilale ona nuzul edemez. Her kim ki besmele ile yiyip içerse şeytan aleyhilale onun içine vesvese veremez. Abdestli gezen müridin alnında nuri parlar, abdestsiz gezenlerin önünde şeytan oynar vesselam. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Çok söz Kur'an'a yakışır. Anlayan anlamıştır. Şeytanın şerrinden ve hilelerinden Allah'a sığınırız. El Fatiha salavat.